Evet Merve, biz de şu anda Genç Güçsan firmasını ziyarete geldik ve şu anda da firmayla ilintili olarak Manisa Bölge Bayisi olan Sayın Ayhan Öncü var. Ayhan Bey, öncelikle yanımıza hoş geldiniz, iyi fuarlar diyorum.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir katılım var aslında fuara. Ee, özellikle ikinci günün artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Siz acaba fuarı nasıl değerlendirirsiniz?
E, fuara evet, e, ikinci yılı e, yeni fuar alanının. Fuar alanımız güzel, katılım e, güzel. Gayet memnunuz.
Süper.
E, ben Manisa Genç Güçsan firmasının Manisa Bölge Bayisiyim. Firmayla birlikte fuarlara katılıyoruz. İzmir ve Denizli fuarlarına.
Evet.
Bu şekilde çiftçimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Şunu soralım o zaman. Farklı fuarlara katılıyorum dediniz. İzmir fuarına daha önce katıldığınız fuarlarla kıyasladığınızda nasıl bir e, farklarını görürsünüz acaba?
İzmir fuarı e, önceki fuar alanına göre e, gerek yerleşim alanı genişliğinden, işte altyapı hizmetleri diyeyim, e, restoranlarıyla, tuvaletleriyle e, daha güzel, daha çok katılımcı firma var. E, çiftçilerimizin gezip dolaşması, ilgilendiği ürünleri daha iyi incelemesi açısından gayet güzel ortam.
Hı hı. Süper. Süper. Ee, şunu da sormak istiyorum. iki bin on altı yılında Genç Güçsan'ın da sonuçta hala devam ediyordunuz e, bölge bayiliğine. Bölge bayisi açısından baktığınızda Manisa için sormam da daha uygun olur tabii ki. Acaba talepler ne durumdaydı? İnsanlar acaba bu son zamanlarda dövizde yaşanan dalgalanmalar bir sıkıntı e, mutlaka çıkarmıştır ama acaba çok göze batar cinsten miydi bu durum? E, bunu sormak istiyorum acaba.
E, evet, e, iki bin on altı yılında yani bu e, sonuçta biz Manisa bölgesi olarak ağırlıklı olarak üzüm yetiştiriciliği, sofralık üzüm yetiştiriciliğiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Bir kısmı kurutmalık üzümle. E, Sarıgöl, Alaşehir bölgesi e, ihracata yönelik. E, uçak krizinden sonra sonuçta yüzde doksanlık bir yurt dışı pazarımız Rusya'yla.
Evet. Evet.
E, burada sıkıntılar yaşandı. E, tabii bu e, fiyatlara yansıdı, sür, e, üzüm alımına yansıdı. Bundan dolayı da çiftçimiz önünü göremeyince de sonuçta e, bizden de ekipman alacak, ürünü değerlendirirse buna da yansıdı yani.
Evet. Evet. E, Son olarak iki bin on yedi yılından beklentilerinizi ve umutlarınızı sorabilir miyim?
Beklentilerimiz e, ülkenin istikrarlı yönetimi, e, vatandaşın huzur içinde yaşamı temenni ediyoruz. Gerisi bunlar olduktan sonra hepsi güzel olur.
Evet. Ayhan Bey, yapmış olduğunuz yorumlar için çok teşekkür ediyorum ve iyi fuarlar diyorum sizlere.
Ben, teş- ben teşekkür ederim. Size de iyi fuarlar.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Merve ile devam ediyoruz.